Merhabalar, Akış Hukuk Danışmanlık Avukat Musa Akış. Gayrimenkul hukuku nedir? Gayrimenkul hukukunda ne tip işlemler yapmaktayız? Yerli ve yabancı gayrimenkul sahipleri ve yatırımcılara mülkiyetlerin devri ve yönetimi konularında danışmanlık ve idari mercilerde yapılması gereken her türlü işlemlerin yerine getirilmesi yönünde hizmet vermekteyiz. Ayrıca müvekkillerimize gayrimenkul alımı, satımı, kiralanması ve gayrimenkul üzerinde aynı veya şahsi hak tesis edilmesi gibi değişik işlemlerin gerçekleşmesi, gerçekleştirilmesine dair görüşmelerin yürütülmesi konusunda da danışmanlık hizmeti sağlamaktayız. Gayrimenkul hukuku alanında verilen veya verdiğimiz hizmetlerden bazıları tapu işlemleri, kiralama sözleşmeleri, aynı şahsi hak tesisi sözleşmeleri, hukuki durum tespitinin yapılması ve raporunun hazırlanması, alım-satım sözleşmeleri, projelerin çevre mevzuatına uygunluğunun denetlenmesi, gayrimenkul finansmanı, yabancıların mülk edinmesi. Teşekkür ederiz.